Badem, dışarı çıkmak istiyorsun biliyorum anneciğim ama sen böyle yapınca ben daha çok üzülüyorum. Anneciğim hava çok soğuk, dışarı çıkaramam ki seni ben. Dışarıyı görmek istiyorsun biliyorum annesi. Ama çok soğuk. Şuradan birazcık baktırabilirim sana. Gel. Gel buradan biraz hava alalım. Gel. Badem. Gel anneciğim. Gel buradan biraz hava al. Burada güvercinlere bak. Gel annesi. Benim tatlı oğlum, sen dışarı çıkmak istiyorsun biliyorum anneciğim. Biliyorum ama çok soğuk. Sana göre değil hava. Evet, havalar düzelse tamam mı? Ben seni götüreceğim annesi. Güzel yavrum benim. Hayır, onu elleme. Birazcık böyle hava al. Bak bakalım serçeler ne yapıyormuş. Güvercinler ne yapıyormuş. Çok sıkılıyor ve ben çok üzülüyorum gerçekten. Yani sürekli böyle pencere, evdeki odalardaki bütün pencerelerin önüne gidiyor. Hal diliyle çok iyi anlatan bir zekası var Badem'in. Bize anlatıyor dışarı çıkmak istediğini, dışarıyı görmek istediğini. Çünkü alışkın. Alıştırmakla da iyi mi ettik, kötü mü ettik ben de bilmiyorum ama biz böyle hayvanları, çoğunlukla kedileri öyle yapan çok insan tanıyorum. Kedi besliyor ama o zavallı kedi sokağın, havanın, güneşin yüzünü dahi görmüyor. Yani nefret ediyorum böyle kişilerden ben. O yüzden biz Badem'i alıştırdık. Yavrum bakın nasıl seviniyor, hava alıyor diye. Kurban olurum. Annem. Yani ya çok üzülüyorum Badem böyle yaptığı zaman. Şu an hava alıyor diye pencereyi açtım. Hava alıyor diye seviniyor. Ben öyle insanlara çok kızıyorum, nefret ediyorum. Bir canlı besliyorlar ama eve hapsederek, yani onun bütün özgürlüğünü kısıtlayarak o şekilde sevap değil günah giriyorlar aslında. Ama işte maalesef insanlar gerçek kulluğu tam olarak bilmiyor. Yüzeysel, her şey yüzeyde yaşıyorlar. Sadece Allahu Ekber diyerek, kelime-i şehadet getirerek, ben Müslümanım diyerek kulluk olmuyor. İnşallah Allah bizi kul olabilenlerden eylesin.
Yani o yüzden biz bademi böyle eve hapis bir şekilde kesinlikle o şekilde büyütmüyoruz. Alışkın olduğu için hava almak, dışarı çıkmak istiyor. Bakın şu sevincini görüyor musunuz? Camı açtığım için pencereyi açtım şu an. Pencere açık. Bütün gün böyle tüm odalardaki pencerelere gelir, anlatıyor bize çıkmak istiyorum diye. Gezi kafesini falan, gezi çantalarını sakladım. Bakın sevincine bakar mısınız? İnanın o böyle sevinince ben mutlu olmuyorum. Yani çok duygulanıyorum, hatta ağlıyorum. Çok üzülüyorum böyle yaptığı zaman. Her şeyini sakladım, gezi kafeslerini, gezi çantalarını ki çünkü badem gidip onları bulup onların üstüne çıkıp kapaklarını zorlayıp işte beni götürün diye anlatabiliyor. Yani anlatabilen zekada bir canlı. Şimdi şurada karşı pencerenin damında, çatısında güvercinler falan oluyor. Onlara bakıyor. Ya badem ya. Annem. Ay, çok duygulandım ben ya. Yapma anneciğim ne olur. Ama artık kapatmam gerekiyor çünkü soğuk annem. Tamam mı? İnanın gerçekten çok üzüyor beni ya. Anneciğim kışın böyle idare edeceğiz biraz. Tamam mı bebeğim? Bak söz veriyorum yazın Allah ömür verirse her yere gidecek benim oğlum. Her yere gidecek. Tamam mı annesi? Gezecek benim yavrum. Şimdi sen buradan bak, bak karşıda güvercinler varmış. Güvercin kardeşler. Onlarla birazcık bak bakalım. Tamam mı anneciğim? Konuş onlarla. Şimdi bu heyecanı, bu mutluluğu sırf şeyden dolayı. Dışarıyı görmek, pencereyi açıp havayı hissetmek istiyor. Ona heyecan yapıyor. Bize onu anlatmaya çalışıyor. Güzel çocuğum benim. Kıyamam ben sana. Azıcık sabret, tamam mı annem? Evet. Havalar ısınınca her yere gideceğiz. Badem'i bir komşumuz vardı. Dalga geçiyordu benimle. Aa, kuşunu almış gezdiriyor bisikletiyle diye. O benimle dalga geçip aklı sıra neşelendiğini sanırken ben içimden ona acıyordum. Niye acıyordum? Çünkü bir kedisi var. Kedi besliyorlar. Fakat kedi yani bayağı da büyük bir erişkin bir kedi sanırım. Yani kim bilir ne zamandır o canlı, o hayvan hiç dışarıyla, havayla temas etmeden evin içinde yaşamış.
Yani ben de ona, o benimle dalga geçerken aklı sıra. Çünkü Badem'i ben bisikletimi alıp gezdirdiğim zaman çoğu insanlar dalga geçiyor. Aa kuşunu gezdiriyor diye. <laughs> Ama hiç önemli değil. Onlar neşelenirken akılları sıra, o küçücük akılları sıra. Ben onlara içimden acıyorum. Çünkü benimle dalga geçmeleri değil, heves, benim gibi böyle benden örnek alıp heves edip düşünüp taşınıp günaha girdiklerini fark edip aynı şey yapmalarını aslında beklerdim. Ben onlara içimden acıyorum bu yüzden. Onlar neşelene dursun, benimle dalga geçe dursun. Ben onlara acıyorum. Çünkü gerçekten günaha giriyorlar. O hayvana iki önüne yem atıp su verip beslemeyle olmuyor bu işler. Onun bir de ahiret tarafı var. Bunlar dilsiz canlılar. Yani şimdi şu an biz anlamıyoruz belki onların dilini ama onlar ahirette dile gelecek, bir bir anlatacak. Bakın görüyor musunuz nasıl içi gidiyor? Dışarı yeşilliği ve kuşları görüyor. Çünkü alışkın olduğu için temas etmek istiyor havayla, doğayla. Yani o kediye ben çok acırdım. O komşunun kedisine. Hayvan hiç dışarı çıkmamış. Bir de diyordu ki bayan hiç biz çıkarmıyoruz. Korkuyor diyordu. Evet, Badem de mesela tasması var Badem'in ama tasma kullanmayı sevmiyor. Vücudunun özgür kalmasını seven bir canlı Badem. Yani biz öyle alıştırdık. Hiçbir zorlama yapmıyoruz ona. O yüzden tasma kullanmıyoruz biz. Çünkü bir de korkuyor. Mesela şu pencereyi ben açtığım zaman o böyle, gerçi sineklik var burada. Ama korkuyor. Acaba hani beni aşağı mı atacak, düşürecek mi? Açık havada çıplak olarak durmaktan korktuğu için ben onu kafes ya da gezi çantasıyla çıkarıyorum. Ya o kadar üzüyor ki beni bu hareketleri, anlatamam size yani böyle. Badem o yüzden biz tasma kullanmıyoruz. Tasmadan hoşlanmadığı için bir de açık havadan böyle çıplak olarak açık havada tek başına kalmaktan korkuyor Badem. Badem orada ne buldun? Gel anneciğim, sakın bir şey ısırıp yemeyesin. Gel. Gel tamam, son bir kez daha baktırıyorum. Son bir kez daha. Gel, açtım pencereyi, gel. Şimdi soğuk havaya gelemeyeceği için bakın mesela sineklik var. Fakat sinekliği açsam bile ben Badem kesinlikle öyle bir eğilimi yok. Yani korkuyor, bakın yukarı yukarı geliyor. Bakın şimdi başıma atlayacak.
Onu bırakmamdan korkuyor, salmamdan, savunmasız kalmak istemiyor. Korkma anneciğim, ben buradayım. Bir canlı besleyecekseniz onu eve hapsederek beslemeyin, olur mu?